A P I testing için e, çok güzel bir site önerisi geldi. Biz o siteyi kullanacağız bundan sonra. demoqa nokta com sitesinde girin, Bookstore Application var. Oraya tıkladığınız zaman sizlere bir Bookstore örneği veriyor. Kitapların listesi var. Sonra kullanıcı girişi yapıyorsunuz, tamam mı? Kullanıcı girişi yaptıktan sonra size yetkilendirme token dediğimiz authorization token veriyor. Ona göre de profilinize Bookstore'da mevcut kitapları ekleyebiliyorsunuz. A P I detaylarında şuraya tıkladığınız zaman size açan yer Swagger. A P I hakkında bilgi veren bir dokümantasyon. Örnek olarak mesela diyelim ki Bookstore'un get request'i, tüm kitapları getiren request'i. Try it out diyorsunuz denemek için. Sonra gerekli parametre varsa giriyorsunuz. Sonra execute dediğiniz zaman bakın şu aşağıda görüyorsunuz server response iki yüz. iki yüz neydi? Başarılı response'uydu. Ondan sonra body'de de bütün kitap listesini getirmiş oluyorsunuz. Böyle deneyebilirsiniz. İkinci olarak da şöyle yapabilirsiniz. Mesela örneğin Bookstore'a gidiyorum. Bütün kitapların listesini, listesini getirecek ya bana. Herhangi bir web sayfasında F on ikiye bastığım zaman bana geliştirici ayarları açılıyor. Developer Tools açtığınız zaman herhangi bir sayfadaki tüm H T T P request'leri görüyorsunuz. Burada bizim işimize yarayacak olan Books request'i. Bir get request gördüğünüz gibi. Ve her ne boş ver, status çok şu an takmayın siz. Ama normalde nedir, ben şu adrese bir get request yaparsam bütün kitapların listesini alabilirim Bookstore'daki. Açıyorum Postman'i. Postman internet sitesinde de açabiliyorum. Bakın, normal bu siteye get request yapacağım. Send dediğim anda request'im gidiyor ve bütün kitapların listesi geliyor bana gördüğünüz gibi. A P I testi yaparken daha önce oluşturduğumuz bir test automation mimarisini kullanacağız. O mimariyi aşağıda açıklamalarda da bulunacağınız bir GitLab repository'sinden indirebilirsiniz, klonlayabilirsiniz. Ben test anlatırken onu kullanacağım. Onun üzerinde A P I test yazıp onun üzerinde kolayca koşabileceğim. İlgili kodu indirdikten sonra pom nokta X M L dosyamıza RestAssured kullanmak için gerekli dependency'leri ekliyoruz. Bunun için de yine Maven repository'e gidip orada RestAssured diye aratıp gerekli dependency'leri ekliyoruz. Biri RestAssured library'si, ikinci dependency'miz ise JSON Path. Çünkü test yaparken öncelikle JSON Path'i kullanmayı da göstereceğim sizlere.